Diyoruz. Değildir. Siyasi bir terim değildir. Siyasi bir terim değildir. Siyasi bir terim değildir. Evet. Zor mu sorular arkadaşlar ya? Siyasi bir terim değildir. Ve arkadaşlar oranı bir göstereyim yine. Oran, oran, oranı bir görün bakalım. Ne diyeceksiniz orana? Siyasi bir terim değildir. Yüzde kırk altı doğru cevap vermiş. Yani cevabımız Edirne'ydi. Hocam bunlar ne demek? Bunlar ne anlama geliyor? Bir onları görelim ne demek? Arkadaşlar, kut ülkeyi yönetme yetkisinin Tanrı tarafından hanedana bir hanedana verilmesidir. Kut tanrısal bir yetkidir arkadaşlar. Siyasi bir yetkidir. Ülkeyi yönetme yetkisi, gücü, kut. Bu doğru bir cevap. Ülüş, pay, hisse, nasip, kısmet anlamlarına gelir. İkili idare, ülkeyi doğu ve batı şeklinde yönetilmesi ülüşün bir sonucudur. Ya da özerk yönetim ülüşmenin bir sonucudur. Halkın doyurulması, giydirilmesi, kuşatılması, hükümdarın bolluğu, bereketi halkıyla paylaşması yine aynı amacı güder. Siyasi bir ifadedir. Tudun bölge idarecisi vali anlamlarına gelir. Kayseri Tudunu, İstanbul Tudunu, valisi aynı zamanda o bölgede vergi toplama yetkisine de sahip görevlilerdir tudunlar. Vali niteliği taşır, siyasi bir kavramdır. Ayyuki eski dilde hükümet anlamına gelir. Hükümet, hükmeden, hakim olan hükümet anlamına gelir. Kansu ise Orta Asya'da bir bölgenin adıdır. Hatta Kansu bölgesi şu anda Çin'in egemenliğinde bulunur ve eskiden çok stratejik bir bölgedir. Kansu, Ordos gibi bölgeler.